Fırsat olsa yurt dışına çıkar mısın?
Şu an yurt dışına çıkmak için uğraşıyorum zaten. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde gideceğimi düşünüyorum. Bekliyorum yani.
Yani ülkede umut kalmadı mı?
Yok, hayır, bu ülkede umut yok şu an bizim için. Zaten ileriki süreç, yani gelecek adına kaygılarımız zaten hiç bitmiyor. Bu yüzden burada kalmanın da bir anlamı yok bizim için.
Yani şimdiden daha geleceğimizi düşünüyoruz. Tek istediğim huzur. Başka bir şey istemiyorum. Sadece huzur.
Peki gençler genelde yurt dışına çıkmak istiyorlar. Sizin öyle bir şeyiniz var mı?
Yani her genç gibi ben de gitmek isterim ama ülkeyi de seviyoruz. Gitmek de istiyoruz ama arada kaldık. Ne yapacağız bilmiyorum. Dediğim gibi ne getirir bilemiyorum artık hayat.
Peki bir genç olarak öncelikli sorunun nedir?
Abi gelecek kaygısı yani nasıl evleneceğimi düşünüyorum, nasıl gelecek hayatımı kuracağımı düşünüyorum abi.
Bizim tek sorunumuz iş sahibi olmak.
Aynen abi.
İş sahibi olamıyoruz mesela. Ya o sorun oluyor. O olmasa bir kaygım yok gelecekle. Bir mesleğim olsa daha iyi olacak. Ama zor.
Mesela fırsat bulsan yurt dışına çıkar mısın?
Çıkarım abi, neden çıkmayayım? Hani oradaki şartları mesela benim kuzenim arkadaşları falan gidiyor, diyor ki arkadaşım kuzenim söylüyor güzel yani. Diyor ki orada çocuk diyor ki bir haftada kendine 2 haftada araba almaya çalışıyor yani. Böyle bir ortam. Abi burada mesela asgari ücretle çalışıyoruz yani ne kadar alalım yani. Biz 10 yılda çalışsak alamayız ki bir araba. Yani en dandik araba mesela bir Toros bile alamıyoruz artık.
Kaygı var abi tabii yani genellikle. Türkiye'deki herkeste var yani.
Ne kaygısı var mesela?
Gelecek kaygısı, iş korkusu, eğitim, sağlık hiçbir şey yok yani.
Bir genç olarak gelecek kaygısı taşıyor musunuz?
Hem de nasıl taşıyorum ya? Bayağı fazla. İş sahibi olabilecek miyim mesela? Çocuklarıma bakabilecek miyim?
Abi benim korkum şu anki fiyatlar ortada zaten. Ben bir üniversite kazandığım zaman hep tıp hedefliyoruz hepimiz. Mesela diyelim doktor olduk. Ayda alacağımız maaş 20-30 bin lira arası olsun hadi en iyisi. Bir araba almamız ne kadar vaktimizi alacak ki ömrümüzü onu harcayacağız yani.
Koşullar iyi değil. İyi olsa bile ekonomik koşullar ortada yani.
Peki imkan olsa yurt dışına çıkar mısın?
Çıkarım. İlk fırsat.
Siz?
Kesinlikle.
Siz?
Koşa koşa.
Koşa koşa.
Yani yoğun kaygım, yeni işten de çıkmışım. İşten çıkardılar. TEDAŞ gibi bir kurumda. Yani şu an hiçbir yani amacım yok. Yani elimden gelirse hani ben yurt dışına çıkma niyetim de var.
Gelecek kaygısı taşıyoruz tabii ülkemizde mesela. Bir gidin gezin yani bayağı işsiz insan var. Yani arkadaşın da dediği gibi yani haksız yere işten çıkarılma var. Onun haricinde çalışıyoruz, ağır şartlarda çalıştırılıyoruz, hakkımızı alamıyoruz. Yani bu da tabii başımızdaki ülkeyi yöneten insanlardan kaynaklanıyor yani. Madem ki Avrupa'yı kıskanıyorsak neden şey yapalım, neden hayali kuralım, Avrupa'nın hayalini kuralım? Neden gidelim yani oraya?
Ya kesinlikle tabii Türkiye'de bu dönemde özellikle bu gençlerin gerçekten bir ekonomi sıkıntısı her zaman olur. Ya bizim de tabii ki var. Yani günümüzün Türkiye'sinde özellikle iktidarın şu son dönemlerdeki şeylerinden sonra ya benim elimde olsa emin ol şu an bir dakika bile Türkiye'de duramam. Ama öyle bir imkana getirmiş Türkiye'den de çıkamıyorsun.
Mesela farklı ülkeleri görüyoruz. Onun dışında farklı şehirlerde de aslında çok fazla iş imkanı var, olanaklar var. Ama nedense ben Diyarbakır'da çok fazla iş imkanı olduğunu düşünmüyorum. Yani o sosyal çevrenin, sosyal ilişkilerin çok fazla yoğun olduğunu düşünmüyorum.
Burada şu an olduğum iş alanımda ise 10 tane yakın çalışanım var. Yani o kişileri de ben 5500 TL veya 7500-8000 asgari ücret artık önümüzde ne kadar olursa. Yani insanları 10.000 TL dahi tatmin etmiyor çünkü o para değersiz. 1,5 ay boyunca ev aradım. Elle tutulur bir evin değeri, tutulmayan bir evin değeri 4000-4500 TL kiralar sunuyorlar. Yani maalesef çok <laughs> kötü bir durum. İnşallah hayırlı olur. Seçim zamanını bekliyoruz yani. 20 yıl oldu gitsinler. <laughs> Değil mi? Yani değişmesi gerekmiyor mu sizce de?
Bütün gençlerle birlikte bu kaygıyı yaşıyoruz.
Peki sizin bir genç olarak temel kaygınız nedir?
Gelecek kaygısı, bir de atanamama durumları var. Evlilik sorunları, aile kurma, bir ev alamama.
Gelecek kaygısı vallahi herkes gibi biz de taşıyoruz şu anda. Yani ekonominin gidişatı biraz sıkıntılı gidiyor şu süreçte. Her genç mesela bir Avrupa yolu açılsa şu an durmaz kimse burada yani.
Genç olarak gelecek kaygısı yaşıyorum vallahi. Yaşıyorum yani, ülkenin haline baksana abi, ekonomiden olsun, eğitimden olsun her türlü kaygım var. Her şeyden de kaygım var.
Reklam yapabiliyoruz.
Eyvallah.
İmkan olsa yurt dışına çıkar mısın?
Çıkarım. Her türlü ülkeye çıkarım. Yani Türkiye dışındaki her ülkeye çıkabilirim. Afrika bile olabilir. Şu anda benim arkadaşım Afrika'da çalışıyor. Beton işi yapıyor. Adamın orada aldığı maaş benim burada çalıştığım bir yıllık maaş. Vallahi. Adam orada çok güzel para kazanıyor. Diyorum beni de al yanına, diyor işçi lazım değil diyor. Olsa imkanım beni götür diyeceğim. Giderim.
Yani arayışım var.
Var. Giderim.
Anketörlük yapıyoruz.
Gelecek kaygısıyla alakalı.
Var. Herkesin var. İş yok, güç yok. Ne yapalım biz? Tekstilde çalışıyorum. Tekstilde kimse iş vermiyor. Biz de mecburi bu işi yapıyoruz. Mecburiyetten buraya gelmişiz.
Aldığın ücretle geçinebiliyor musun?
Yok, geçinemiyoruz. Hiçbir yerde geçinemiyoruz. Asgari ücrete zam gelecek, her şeyine zam gelecek. Zam yapmasınlar da iyidir.
Senin imkanın olsa yurt dışına çıkar mısın?
Çıkarım olsa. Arkadaşlarım burada hepsi gidiyor, Hollanda'ya gitmiş. İmkanı vardı gitti, misafir olarak gitti. Orada kalacak mesela. Bizim imkan yok.
Yani şu an cidden yani nasıl denebilir? Gelecek ne yapacağımı bilmiyorum ben de yani. Bir tık garip. Ders çalışıyorsun. Yani tüm günün gidiyor. Yani iyi bir yere geçmek için de günde böyle 4-5 saat çalışman gerekiyor. Biz daha 18 yaşının altındayız. Dün dışarıda gezip aslında arkadaş edinmemiz lazım. Öyle dışarıda vakit geçirip eğlenmemiz gerekiyor bu yaşlarda ama geleceğimiz yüzünden yani ders çalışmak zorundayız. Mahcubuz buna. Başka türlü hiçbir
Abi keşke ders çalışmak zorunda olsak işte. Ders çalışarak bir yere varamayacağını insan anlayınca moral düşüklüğü oluyor. Yani istediğin kadar ders çalışsan da bir yere varamayacağın bir şey var.
Evet.
Üniversiteler dolu. Her yıl sınava giren öğrenci sayısı katlanıyor. Ben normal yani ders çalışmak kötü bir şey değil tabii. Neden ders çalışıyoruz diye yakınmıyoruz ama ders çalışarak bir yere varamıyorsun.
Evet.
Yani üniversite şu an kazanabileceğimiz bir yer yok. Hepimizin hayalleri bayağı düştü. Yani dışarıda Türkiye'de yapmayan, okumayan bir öğrenciye göre hepimizin hayalleri gayet alçak bir seviyede. Yani olmaması gerek. Hayal şey gelecek kaygımız var hepimizin. Daha geçen dün İstanbul'da yani bu güvenlik sorunu var. Gelecek sorunu var. Yani neydi her türlü sorun var ülkede. Böyle olmaz.
Peki imkanınız olsa yurt dışına çıkar mısınız?
İmkanımız olsa yurt dışına tabii çıkarız. İmkan yaratmaya çalışıyoruz.
Yüksek olan herkes istiyordur.
Şimdi yani herkes imkan yaratmaya çalışıyor. Bir sürü öğrenci dil kurslarına yazılıyor. Dışarı çıkabilmek için yani.
Son çare yurt dışına çıkmak artık bence. Çünkü mesela burada bu kadar emek verip yine de istediğin o nasıl tıp fakültesine falan giremiyorsun o kadar çalışıp. Ama yurt dışındayken daha az bir şekilde çalışıp daha az kaygısız bir şekilde yani hayatını eğlenerek geçirerek de istediğin bir şekilde istediğin bir yere girip buradaki çoğu yüksek mevkideki insandan daha fazla kazanıyorsun yurt dışında yani. Bir de alım gücü de tabii ki de çok etkisi var orada. Kötü bir işte çalışsan, az ödeyen bir işte çalışsan bile yani mutlu oluyorsun. Çünkü yani alım gücün var, bir şeyler alabiliyorsun.
Peki öğrencisiniz, işte babanızdan harçlık alıyorsunuz, yetiyor mu?
Hı hı. Yani yetmiyor tabii ki de. Ben babamla istemeyi bıraktım. Mesela artık normalde hafta sonları çıkmak isterdim ama şimdi artık 2 ayda bir, bir ayda bir çıkıyorum. Çünkü yani cidden yetmiyor. Dışarı çıkıp da yani yapacak bir şey de yok artık. Elimizdeki para az tabii.
Abi bize yetme değil harçlık yani bizim harçlığımız yetmiyor. Babamıza ama kimsenin maaşı yetmiyor şu an.
Evet.
Harçlıkla ilgili bir şey değil. Maaşlar yetmiyor genel olarak. Maaşlar yani maaşlar düşük değil ama paranın değeri yok. Bir şey alamıyoruz o parayla. Yani fiyatlar uçmuş gidiyor. İyi gidiş iyi değil abi valla.
Aynı şeyler bütün genel zaten böyle düşünüyor.
Peki imkanınız olsa yurt dışına çıkar mısınız?
Çıkarım abi.
Abi direkt gidelim.
Almanya.
Giderim.
Almanya.
Durmam.
Bir kol olmuş 25-30 milyon abi. Bir ekmek olmuş 7-8 milyon.
Benzine yaklaştı abicim. Benzine yaklaştı.
Benzin abi. Kimse daha rahat arabayla dolaşamıyor. Değil abi.
Arabası olan bırakıyor otoparkta gezmiyor.
Millet sigarayı bırakmış. O kadar ki pahalı olmuş sigara.
Yok, bırakmadık onu.
Vallahi abi nasıl söyleyeyim. Gelecek kaygısı çoktur borçlar. 18 yaşımda 50 milyar borcum vardı. Daha 18 yaşıma yeni girdiğimde.
Eğitim öğretim desen yok abi. 8. sınıfta okula gittim, okula kavuşmuş, okul okul desen hiçbir şey yok. Odur. Valla odur abi, ne yapalım, biz sigaramızdır onu da işi. Sor abi, başka varsa sor.
Peki imkan olsa yurt dışına çıkar mısın?
Ve onunla konuşuyorum ben de. Dedim hele bakayım çıkabilsem çıkacağım. Çıkarız abi, ne çıkmıyor. Bir an olsun diye ama bir delik açın kendimizi yurt dışına atar direkt. Bizim insanlarımız kördür ama. İnsanlarımıza bir şey desen anlatamıyor ki. Analarımız babalarımız öyledir abi. Bizim insanlarımız nasıl sana söyleyeyim, 1 milyar ver. Ne yaptırırsan yaptır ona. Abi olmuş. Öyle abi. Çok şey var. İnsan söyleyemiyor bilirsen abi. Söylüyorsan sabaha baksan ya cezaevindesin ya da bir yerde öldürülmüşsen. Öyledir abi, biz biliyoruz ama. Vallahi.
Tamam.
İnsan fazla bir şey söyleyemiyor.
En yoğun yaşadığım kaygım nedir diyeceksin. Şimdi insanları böyle görüyorlar mesela televizyonlarda ya da sosyal medyalarda bir yerde. Şimdi diyorlar mesela örneğin bu arkadaş röportaj yapıyor vesaire bilmem ne. Şimdi diyorlar belki bu hele şimdi zengin oldu, trilyoner oldu, bu kendini kurtardı, bu zengin oldu. Bizkilerde biraz bu şey var ha, biraz bu zihin var. İşte öyle düşünmemek lazım, öyle değil ha. Yani röportaj yaptık ya bir sosyal medya vesaire ya bir TikTok'a vesaire bir girdik diye zengin mi olduk, bir şey mi olduk? Yok. Sana yemin ederim yeri geldi. Ben koyun da kestim, dağıttım, garibanlara verdim. Sana yemin ederim ben yaşlısına da yedirdim, içirdim. Ben sana yemin ederim gençlere de yeri geldim, yaptım, ettim, verdim. Ayağımdaki ayakkabıyı çıkardım, çorabına ayakkabı vermişim abi ya. Ben açık söyleyeyim ha. Ben Allah'ın kuluyum ha, ben yalan atmam. Ya biz zaten batmışık gitmişik. Ben yöneticilerde burada hiçbir şey söylemiyorum. Sadece bunu söylüyorum. Bana değil, ben açık ve net söyleyeyim. Ben zengin değilim. Ben kiracıyım. Babam bana hiçbir şey yapmayın. Diyarbakır gençleri olsun. Ne bileyim bir ton genç var onlar olsun. Babam onlara iş güç verin. Yazıktır, günahtır. Belki biz iyi kötü bir şekil gene bir şekil alıyıq, gene bir yerden çıkarıyıq ekmeğimizi, mücadelemizi veriyoruz. Bir ufak da olsa da bir nebze de olsa geçiniyoruz. Allah'a şükürler olsun, Allah'ın emriyle olur bu işler. Yapıyoruz. Abi bizden daha beteri var, günahtır, yazıktır. Bari onlara bir sahip çıksınlar, gençlere sahip çıksınlar. Abi adam bakı iş yok. Adam bakı güç yok, adam bakı bir şey yok. Adam bakı ekmek yok. Adam evlidir ama adam yetiştiremiyor abi. Makakak ilaki anatak abi, ilaki yani gerçekleri mi söylüyor? Yazıktır abi, yeter. Yani göre ilaki ortalık meftune mi olsun yani? Öyle midir abi, doğrudur. İlaki ortalık yani nane çiçeğe dönsün. Doğru değil abi ya, yazıktır abi, öyle değil ha. Sana yemin ederim ba 100 milyar yok. Bildiğimiz harbi 100 milyar. 100 milyar sende olsun şimdi yok şimdi ya. Sen eğer onu yarım saatte bitmediyse ben adam değilim ya. Yarım saatte. 100 milyar ya. Ya eskiden abi gidiyorduk. Mesela Sur içinde yok. Ben Kore mahalle çocuğuyum. Sur içinde kalıyorum. Benim evim de yıkılmış dökülmüş.
Kırılmış. Ben her zaman diyorum biz Allah'a bırakmışız abi. Bilirsen. O dönemler abi Kur'an hadis sana bir şey söyleyeyim. 15 milyon yok, normal 15 milyon. 15 milyon tavuk, kola, iki ekmek, pirinç, salata, domatesine kalıydık. Mesela şimdi bunları alamıyorsan abi. Sen şimdi bunları almaya çalışsan abi bir bakıyorsan sana diyor ki valla abi 5 milyon ya 750 milyon. Ma niye ne oldu bu abi ma? Ma biz nerede yaşıyoruz? Ma biz Dubai'de yaşıyoruz. Ben anlamadım abi. Öyledir abi. Amerika'da yaşıyoruz. Ben anlamadım ki. Yani yanlış anlama abi, ben şey değilim abi. Ben Pablo Escobar değilim abi. Onları kurtarayım. Onları şey deyim. Kahraman değilim ben. Ay ne yapabilirim ki abi? Ben kendimi Allah'a zaten teslim etmişim. Yarın öbür gün ben öleceğim, gideceğim. Ben eski nesilim. Ben sana söyleyeyim. Benim yaşım 36. Ben bahçelerde de yaşamışım, sokaklarda da büyümüşüm, her yerde. Ben gidersem benim gibi bir tanesi gelmez daha buraya. Ama bu yeni nesil kendine sahip çıksın, kendine baksın, kendini korusun her zaman. Yazıktır, günahtır. Bizim gibi tür insanlar giderse bu dünyada biz bir daha bu dünyaya gelemeyiz. Niye? Biz eskiyiz, eski insanlarız. Biz ne insanların elinde altında büyüdük, kalktık. Ne eskileri gördük, ha, ne kadar da olsa bir nebze olsa 36 yaşındayız, gördük abi bir şeyleri. Ay biz yazıktır ha, biz görmüşüz, siz yapmayın. Valla ben sana bir şey söyleyeyim abi, yanlış anlama. Yani ben de artık diyecek bir şey kalmadı. Yani yazık günah ha, ben sana söyleyeyim. Gitmiş ha, bitmiş her şey bitmiş ha, yazık ha. Biraz sirkelenseler var ya bile. Bir sirkelenseler, bir kellene gelseler yok tamamdır ha.
Gençler mi silkelensin?
Ha, yazıktır diyeyim, kellene baksınlar, ayağında dursunlar ha, çalışsınlar, bir şeyler yapsınlar abi. Sen buna diyorsan bir bardak su getir, divala ben edemeyeyim. Sen buna diyorsan ne diyorsan, hele gel lan sen bunu abi, hele bir su getir diyemem abi. Ya her şey paradır mı? Ma biz büyüğümüzde böyle görmedik. Biz büyüklerimize de böyle yapmadık. Bizim babamız bize dedi, oğlum bir su, biz kendimizi böyle yapıyorduk. Dedik hemen baba getir ha.